Kocaeli'de çift katlı kamelya ve bahçe dekorasyonu, estetik ve konforun buluştuğu nokta. Kocaeli, doğal güzellikleri ve gelişen kent dokusuyla bahçe dekorasyonuna önem veren birçok ev sahibi ve işletmeye ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle son yıllarda çift katlı kamelya projeleri bölgede büyük ilgi görmeye başlamıştır. Hem fonksiyonelliği hem de görsel şıklığı ile dikkat çeken bu yapılar, yaşam alanlarına değer katmakta ve kullanıcılarına doğayla iç içe özel alanlar sunmaktadır. Çift katlı kamelyaların avantajları. Çift katlı kamelyalar, klasik tek katlı yapılara göre çok daha fazla avantaj sunar. Estetik mimari. İki katlı yapılar, bahçelere ve açık alanlara modern ve prestijli bir hava katar. Malzeme çeşitliliği, ahşap, metal, kompozit veya betonarme gibi farklı malzeme seçenekleriyle her zevke uygun üretim mümkündür. Özelleştirilebilir tasarım, çatı tipi, korkuluklar, aydınlatma sistemleri ve oturma düzeni tamamen isteğe göre planlanabilir. Kamelya etrafı bahçe dekorasyonları, bir kamelyayı yalnızca yapıyla sınırlı düşünmek eksik olur. Etrafının doğru bir şekilde dekore edilmesi hem kullanım hem de estetik anlamda projeyi tamamlar. İşte bazı dekoratif fikirler: peyzaj düzenlemeleri, çim serimi, taş yollar, renkli çiçek yatakları ve mevsimlik bitkilerle çevre zenginleştirilir. Aydınlatma sistemleri, kamelya ve çevresine entegre edilen LED ışıklar, gece kullanımı için sıcak ve güvenli bir atmosfer oluşturur. Dekoratif objeler, şelale görünümlü süs havuzları, rüstik saksılar, pergole yan panelleri ve ahşap oturma grupları ile mekan tamamlanır. Çocuk oyun alanları veya barbekü köşesi. Kamelyanın yakınına entegre edilebilecek bu alanlarla ailece keyifli vakit geçirilebilir. Göksallar İnşaat ile hayalleriniz gerçeğe dönüşsün. Kocaeli'de çift katlı kamelya yapımı ve bahçe dekorasyon projeleri denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biri Göksallar İnşaat olmaktadır. Yılların tecrübesiyle faaliyet gösteren firma, yalnızca yapı değil, aynı zamanda bir yaşam alanı inşa eder. Neden Göksallar İnşaat? Profesyonel mimari ekip, estetik ve mühendislik uyumunu gözeten uzman kadro, kaliteli malzeme kullanımı, uzun ömürlü, dayanıklı ve çevre dostu ürün tercihleri. Müşteri odaklı yaklaşım, her projede müşterinin isteklerini dinleyen ve öneriler sunan bir iş modeli. Anahtar teslim projeler, projeye sıfırdan başlayıp çevre düzenlemesine kadar eksiksiz bir teslim süreci. Referanslarla güven sağlayan marka, Kocaeli genelinde tamamladığı sayısız başarılı projeyle tanınan güçlü bir isim. Hizmet alanları: Çift katlı ve tek katlı kamelya yapımı, bahçe ve çevre düzenlemesi, taş duvar, çim serimi, otomatik sulama sistemleri, kış bahçesi ve açık oturma alanları inşası, teras, pergole ve barbekü alanı yapımı. Hayalinizdeki kamelyayı ve yaşam alanını tasarlamak artık çok kolay. Göksallar İnşaat size özel çözümler sunar, projenizi zamanında ve eksiksiz teslim eder. Kocaeli ve çevresinde bahçenize değer katacak özel bir proje mi düşünüyorsunuz? Göksallar İnşaat ile iletişime geçin, farkı yerinde görün. Göksallar İnşaat estetikle inşa ediyoruz.